Değerli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Bugün sizlere en eski Avrupa sütçü keçi ırkı olan Toggenburg keçisini tanıtacağız. İsviçre'nin sütçü keçilerindendir. Aynı zamanda bilinen en eski sütçü keçi ırkıdır. Orta büyüklükte, güçlü ve çevik bir ırktır. Alpin keçilerinden biraz daha küçüktür. Kılları orta uzunlukta, yumuşak ve düzdür. Renkleri koyu çikolatadan açık kahverengiye kadar değişmekle birlikte toprak rengidir. Toggenburg keçisi çok özel bir renge sahiptir. Kulakları beyaz ve bacaklarının alt kısımları beyaza yakın renktedir. Kuyruğun kenarları ve %2 adet beyaz çizgi vardır. Dik kulaklıdır. Küçük cüsseli sayılabilecek bir ırk olan Toggenburg keçilerinde cidago yüksekliği maksimum 66 ve canlı ağırlık ise maksimum 55 kilogram civarında ölçülmüştür. Aynı zamanda %3 yağlı ve %2,7 proteinli yaklaşık 900-950 kilogram süt verimine sahip bir ırktır. Hepinize iyi seyirler diliyoruz.